Herkese yeni kanaldan merhaba arkadaşlar. Ben AlacaReyiz. Bugün sizlerle birlikte Bedwars'a kaldığımız yerden boşluksuz modda devam ediyoruz. Hypixel böyle perşembeden perşembeye, pardon, cumartesinden cumartesiye böyle modlar getiriyor sürekli bildiğiniz üzere. Biraz oyun kasıyor burada, onu fark ettim. Normalde mesela 1800 FPS'lerden şu an baktım 1000'e kadar düşüyor. Hatta az önce 60'a kadar düştü. Bir oyun drop yedi, onu fark ettim. Şimdi ne yapalım, ne yapalım. Burada oynamak çok zor bu arada. Genelde hani kötü oyuncular olmuyor burada. Genelde iyi oynayan oyuncular giriyor. Red Bed was adam ilk bedini kırdı. Abi olaya bak. Biz de kırıldık. Ulan daha ilk maçta eleneceğiz. Bir şey diyeyim mi? Gel bakalım. Takım arkadaşımı kurtardım. Evet, şimdi bir zümrüte burada ne alalım? Jump alalım. Blok alalım. Pardon, blok almayalım. Ateş topu alalım. Bloğa çok ihtiyacım yok çünkü kullanacağım bir yer yok. Çünkü yol yapmıyorum. Gördüğünüz gibi base'den atladım, direkt gidiyorum. O neymiş? Kırmızı. Gel buraya. Gel gel. Şununla biz bir kapışsak nasıl olur? Çok güzel. Elmayı. Bakayım birisi var mı yukarıda? Tamam, bir zümrüt daha. Ben elmasları mı toplasam, ne yapsam? Bakayım kaç tane var? 2. Güzel. Direkt birinin geldiğini görürsem zıplama iksirimi içeceğim. Gelmiyor ama galiba. Şöyle 4 elması da toplasam kazanabileceğimi zannetmiyorum ama yine de bir tryhard'a bağlayayım ya. Şöyle bir her şeyi toplayayım. 2. Şöyle bir 4 olsun. Oldu. Aslında toplamışlar her yeri ya. Ama böyle 4 elması toplamak falan bayağı kolay oluyor burada. Gördüğünüz gibi. Bakayım buradan kaç tane çıkmış? 1, 5 olan 4 diamond'dan 8'er tane toplayamayacağım galiba. Hani bir iki tane çıksa bir tanesinden yetiyor. O kadar çok dızlamışlar ki. Anlatamam yani. Bakayım birisi mi geliyor? Bakayım bakayım. Var mı burada birisi? Bizimki zıplamadan koş. Geldi mi bana malzeme? Gelmedi. Oğlum beklesene fırında. Ha, tamam tamam, siz kovalayın birbirinizi. Clean up atsam mı? Atayım. Clean up, clean up, clean up. Attım da hiçbir şey düşmedi ki. Hiçbir malzeme düşmedi ki. Belki dedim diamond diamond düşerse bir şeyler yaparız da yok. Aslında bir emerald daha olsa gidip kırabilirim birini. Hatta dur ben gideyim bir yerden bir tane emerald alayım. Şöyle kazma balta. Çünkü bed burada otomatik kaplı olduğu için. Aa, cam var. Invis bir işe yaramayabilir. Çünkü camı kırdığımda camdan çıt diye bir ses geliyor ya. Yani ona uyanırlar. Blue'yu kırarım bu arada birine dalsam. Blue'ya da dalarım. Bakayım. Heal pool bastı bizimki. Güzel. Şöyle base'e gideyim. Zaten canım az. Hep atlayıp duruyorum bir yerlerden. Bir canım da olsun. Keşke tüy düşüşü bassaydın ya. Burada tüy düşüşü aşırı etki ediyor. Evet, bu arada Hypixel'de tüy düşüşü var. Şöyle göstereyim. Kuşuyla Boots diye geçiyor. Aynen. Şimdi ne içelim? Şey alalım. Invis alalım. Bir de hız alalım. Tamam. Blok alalım. Şimdi mavi base'i bana gösterin. Nerede?
Aha, blue kırıldı. Sarıya koş. Abi sarıyı kırmam lazım hemen. O zaman şu karşıda ben şu iksirlerin ikisini şurada iç. Bir dakika. Speed'i de iç. Tamam. İç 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 koş. Şöyle invis. Tamam. Şöyle. Oğlum o ne lan, öyle bez mi kaplanır? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Şunları ver. Abi 3 kişi uyandılar aslında ama. Şunu alsam kaç kaç kaç. Kaç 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 yukarı kaç. Kaç kaç kaç. Tamam. Şimdi. Ben burada atlasam ölürüm. Şunu alsam. Alamadık. Aldım. Aldım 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 da. Görüşürüz ki ben gidiyorum oğlum. Ne yapacağım burada böyle? Oğlum o ne lan? O ne oğlum?